Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün LDR kullanarak bir devre hazırladım size. Gece olduğunda LED'imiz yanıyor. Gündüz olduğumuzda LED'imiz sönüyor. Şu an burayı LED'imiz yani LDR'miz gündüz değil de gece olarak algılıyor. Çünkü onu ben koddan ayarladım. Şu anki seviyeyi, ışık parlaklığını gece olarak algılıyor ve bizim LED'imiz yanıyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Gece lambası olarak gece olduğunda gece lambamız yanıyor. Gündüz olduğunda eve herhangi bir ışık vurduğunda, güneş ışığı vurduğunda, aydınlandığında evimizin içi gece lambamız sönüyor otomatik olarak. Bunu siz hiçbir şekilde dokunmadan otomatik bir şekilde gerçekleştiriyor. Şöyle test edelim sizin için. Şu an burayı gece algılıyor, yanıyor. Gündüz yapalım. Söndü. Tekrar gece yaptım. LED'imiz yandı. Gündüz yaptım. Söndü. Bunun yanında arkadaşlar farklı projelerde yapabiliriz. Mesela ben buna birazdan buzzer ekleyeceğim. Herhangi farklı şeyler ekleyerek de devam edebilirsiniz siz. Şimdi buzzer eklediğim videoyu çekeceğim size. Ekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buzzer'ımı da ekledim ve geldim. Şimdi şöyle çalışıyor. Gece ortamında ledimiz yanıyor, buzzer'ımız ötüyor. Gündüz ortamında ledimiz sönüyor, buzzer'ımız ötmüyor. Bu şekilde çalışıyor. Şu an gece ortamı diye algılıyor ve ledimiz yanıyor, buzzer'ımız ötüyor. Ortamı gündüz ortamına dönüştürelim. Gördüğünüz gibi ledimiz söndü, buzzer'ımız ise ses vermeyi bıraktı. Evet arkadaşlar, devremiz bu şekilde. Diğer projelerde, devrelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.